Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün Mete ile, Piç Mete ile yine giriyoruz oyuna. Hadi Mete, çabuk gir.
Nasıl geleceğim?
Ne nasıl ya, yine başla. <laughs>
Elimle mi ayağımla mı?
Elinle. Hadi kanka, adamlar bastı ya.
Adamın legendi var, legendi.
Işığı kapatsana. Tamam, ışığı kapat, ışığı.
Adamlar bastı, biz seni hala bekliyoruz ama.
Adamın legendi var lan.
Güzel girdik reis.
Ya bunlar direkt kafa atıyor. Bir de zaten sessiz adamlar.
Düzgün oynuyoruz beyler, şımarmadan hadi.
Tamam.
Aga bugün klan sembolü yapacağız.
Oğlum burada burada.
As oğlum bu adam.
Adamlar tek atıyor. Legend almış tek atıyor.
Hile oğlum, envanter var, nasıl almazsın?
Tabi.
Bak Raunia var ya, 4'e 0 giden. O hariç geri kalanları temiz. Ama o Raunia pis.
Aynen aynen. Adamın sesi bile yok.
Pis amına. Baksana şuraya önüne. Öldü lan, öldü hadi. Bastırın, öldü ama. Helal. Hadi envantere 2 de alacağız hadi.
Oğlum videoda benim sesim çıkmıyor, niye?
Bak Fraps'tan mı çekiyorsun?
Oyunun videosu.
Oyunun videosunda tabi çıkmaz oğlum.
Neyde yapacağım?
Vallahi bilmiyorum. Ama Fraps'tan bas konuş yapıyorum ben.
Bandıracağım mı yapayım? Bandıracağım olur mu?
Bandicam. Kanka bandicam sıkıntılı. Bazen oyun videosu çekmiyor.
Hangisini indirim?
Ben Fraps'tan çekiyorum Fraps. Raunin öldü hadi. Raunia öldü. Of be, karbon girecekler. Yan kulede. Yan kulede orada.
Ya bu tek atıyor ya. Res at res.
Aha.
Abi res aslan değil ki, görmüyor musun? Adam arkamdan gelmiş.
Aynen aynen. Tamam. Alsın.
Aynen adam haklı. Direkt beraber dalalım.
Oğlum bu bıçağı benim çara kim takıyor ya?
Neye?
Sinir oldum. Biri bir bıçak tak.
Mızrağı mı?
Spear. Kim takıyor bunu?
Ben.
Sen mi takıyorsun? Salak, öbürü tek atıyor.
Ondan güzel bıçak mı var lan?
Öbürü daha iyi. Tek atıyor.
Ejder baltası daha en iyi vuran ejder baltası.
Aynen, ben de onu diyorum.
Oğlum buranın var ya. Lavinia mı ne işte ondan.
Ya bu tek atıyor ben.
İzliyor piç.
Ya küfür etmeyeceğim ama yani. Etmeyeceğim oğlum küfür.
Hayır, sen o C videosunu mu açıyorsun? Yeşil var ya. C yazıyor. İkonu C.
Ne?
İkonu C olan videoyu mu açıyorsun sen? Ha?
O ne lan?
Neyse sen bana at bakayım videonun linkini.
Bekle atarım ben sana. Abi yuh ya.
O basit arıyor. Duvardan vurdu.
Orospu çocuğu.
Açacağım hileyi, tarayacaksın illa ya. Şerefsiz. Tek başıma olsaydım açardım ben.
Oğlum küfür etme ya. Videodayım, videonun içine sıçtınız ya.
Sana bir şey diyeyim mi? Biz var ya. Bunları yenemeyeceğiz. 4 kaybetme oldu. Yarrağı yedik amına.
Ben ne olduysa tamam. Tamam.
Oğlum ölmüş lan. Basın basın.
Bak.
Ben öldürdüm. Şeyde tünel. İkisi de tünel.
Ya bunların hepsi tek atıyor ya.
Orospu çocuğu senin ya. Kanka benim öldüğüm kulede. Bak orada. Helal lan.
Helal Mete abi.
Ne iş varsa Mete'de var ama. <laughs> Heh, bombana sokayım senin ben.
Kime diyorsun?
Bombana sokayım. Adam beni daha görmeden geldi ezdi beni.
Bak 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 kaç tane mermi atıyor buradan görüyorum. 5 tane atıyor. Yuh. Ne yapıyor bunlar ya? Bak bak bak. Canı 30'du direkt 250'ye çıktı. Bak. Canını fulluyor. Vuruyorum vuruyorum canını fulluyor. Helal bakalım.
2-6 gidiyorum amına koyayım ya.
İbne ya.
Al Mete abi.
<laughs> Çık oradan, oradan çık.
Mete adamı tek sen öldürebiliyorsun ha. <laughs> Amına kodumun çocuğu seni.
Canı az canı az. Reyno şey karakteri yok. Helal.
Helal lan trek. Bu oyunu alırsak var ya. Adamların gider realde yüzüne tükürürüm amına koyayım. Tuttu bomba. Helal lan, hadi hadi.
Hadi hadi. Biri burada. Tünel tünel tünel. Bu oyunda tünel. Dalın.
Bak yine base'de tarıyor.
Girer girer.
Bak yavaş.
Aha.
Bak görüyor seni adam. Resle beni. Resle beni. Kafanı gösterme. Ya kaç amına kodumun mouse takıl.
Niye?
Ben bunu şimdi var ya. Ne yapayım?
Gitme abi, gel geri gel geri.
Dur bir dakika, biz maviyiz değil mi? O adam sike sike gelecek.
Herhalde basa kaldılar. Yoksa dalarlar bunlar ama. Basa kalmışlar.
Kalsınlar, buraya gelecekler. Gelecekler.
Adam ölmüyor. Adam 10 kere öldürdüm bak. Önümde pezevenk. Bak bak ölmüyor ya.
Öldü lan. Bak bak orospu. Orospu çocukları yediremedi. Çık abi çık.
O da bizim, onlar çıksın oğlum. Videonun linkini at lan.
Neyin?
Çıkmıyor da pezevenk.
Bunlarla yıkım atalım mı ya? Kurt oynayalım bir el, sorun olmaz.
Bulsak ölürüz biz bir bedende ellerde ölürüz biz.
Dertlendin mi Umut abi? Vs atmıyor mu kurt?
Lan bende takla varmış ya.
İşte ve herkese geldi bugün, atalım dedim ben.
Hayır, özel kurt yeteneği var 22 günlük. Aha. 2, 4, 5. Biz 4 kişi bunları ezeriz. 63'e gelin, 63.
Ezeriz bunları hadi. O da 63.
Oyun kasmaya başladı ama ya.